Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans çok böyle bir bayağı bir süredir girmediğim hesabıma gireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu benim yedek hesabımdı. Ve o öbür hesabım çalınmıştı arkadaşlar. Ben de <clears throat> artık geri aldım. Arkadaşlar hastayım bu arada birazcık. Sesim kısık, idare edin. Şunu basalım abi. Şimdi arkadaşlar ben bir hesabı şuradan bir geçeyim. Arkadaşlar ben hesabı geçtiğim zaman size şey yapacağım. Evet arkadaşlar, şu an hesabı şey yaptım arkadaşlar. Ve 1, 2, 3 onayla. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım. Uy. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yaklaşma. Kılık değiştirmiş bir goblin. Goblin anında tanırım arkadaşlar. Bu böyle olduğu zamanlar oyuna böyle uzun bir süre girmediğiniz zaman oluyor. Yani kılık değiştirmiş bir goblini anında tanırım. Herkes kaynaklarımızı çalmasından bıktık. Benimle dövüşmeden hiçbir şey alamaz. Galiba yanlış hatırlamıyorsam aynen köyümüzle dövüşeceğiz. Ama arkadaşlar şimdi nasıl işleyeceğim? Şuradan şunu bir yıkalım arkadaşlar. Şuradan şunu yıktık. Bunu da buradan yıkalım. Zaten orada şeyler kapalı. Şu ikisini yıkalım arkadaşlar. Gerisi zaten kolay. Şuradan kraliçe, şuradan barbar. Şuradan ejderhalar. Ejderhalar pardon. Aynen hemen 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 onun elinden balon. Zeblin boş ama gönderek. Şuraya bir şey. Barbar kullan. Ve kraliçe de kullan abicim. Şuraya. Şunları bir ölsünler. Tamam abicim, bu köy üçlük üçlük. Arkadaşlar sabah köründe sizler için video çekiyorum. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar YouTube'da yeniyim. Neyse ejderhalarımız var. Şuradan gönderelim temizlik için. Neyse abicim tamam hadi. O balonlar bayağı geldi bir an. Neyse arkadaşlar. Yenmiş olduk.
Vay canına, bir gobline göre oldukça güçlüsün. Evet, şefin öyle demen yani bilmiyorum, kırıcı bir şey. Ama sen goblin değilsin. Şef, gerçekten sen misin? Şükürler olsun geri döndü. Seni goblin sandığım için özür dilerim şef. Sen gittiğinden beri çok şey oldu. Herkesin yanına gidelim. <clears throat> Ama ondan önce bir şey daha var. <clears throat> Arkadaşlar bir de uzun bir zaman böyle girmiyorsunuz ya. İnşaatçılar kendi kendine bir şeyler yapabiliyorlar. Yani büyücüler de laboratuvardan bir şeyler yapabiliyorlar ha. Doğru ya, bu mavi iksir neydi? Ha, ekşi iksir. Bunu biliyorum arkadaşlar. Ekşi iksiri biliyorum. Şöyle bir yer olan bir yer yapma. Şuraya gelsin şu anlık bir. Ben düzelteceğim. İşte başlıyor. Bam. Ekşi iksir çok daha iyi. Düşman köleni alarak ekşi iksirleri alabiliriz. Tamamdır, sağ ol. Okçu barbar arkadaşlar biliyorsunuz burada. <clears throat> Arkadaşlar burada yeni yeni şeyler çıkıyor yani. Burada inşaatçı kulübeleri. Hatta size demiştim, inşaatçılar kendi kendilerine bir şeyler inşa edebiliyorlar. Bakın arkadaşlar. Tamamdır abicim, tamam. Tamam, beni bir salsanız tamam. Bir yani geri dönmene çok sevindiler. Orduların bir süreni daha hızlı yetişeceğine eminim. Hemen bir ordu eğitmeye başlayalım şef. Tamamdır abicim, tamam. Yanlışlıkla şeye bastım. Tamamdır. Hatta yani köyde size göstereyim. Bu iksire bak maşallah. Savaş makinesini yükseltelim arkadaşlar. Son seviyesi zaten. Bas abi. Altınla da saat kulesi. Aynen, bayağı da önemlidir. Tamam arkadaşlar, buraya bir atlatalım. Tamamdır abicim. Deney çılgınlığı işte bilmem ne. Uy bak burasını çok iyi seviyorum. Ziyaretçiler bu kaynakları bırakıyor ya. Hepsini toplayalım, yükseltmeleri. Tamamdır abicim, tamam. Barbar'a gelelim, burada basalım. İnşaatçıları hızlandırırım. Laboratuvarlara gelelim arkadaşlar. Cadı falan yükseltmişler. Eyvallah. Benim buradan basacağım en yararlı şey arkadaşlar. Madenci olacak. Şimdi arkadaşlar gelelim. Bakalım şöyle bir köyü, şunu da bir alalım abi. Evet görüyorsunuz köy bayağı düşüş yaşamış bir de. Al şunu da abi. Buradan gelen ödülleri de bir al abi. Şimdi gelelim yükseltmelere. Ben en son büyücü kulelerimi basıyordum. Evet, en son büyücü kulelerini basıyordum.
Arkadaşlar o zaman nasıl bir yükseltme yapacağız? Şöyle bir daha gelelim abi. Gelelim buraya. Şuradaki iksirimiz yükseltilse. Bilmiyorum ya. Bir saniye abi. O zaman gelelim şöyle yapalım. Şu abone bas abi. Buradan da büyücü kulesini yapıştır abi. Tamam mı? Ve buradan avanı yok yok. Kahramanlar için kullanılırsa var ya çok aşırı güzel olur ha. Evet abicim, geri kalan ganimetimiz. Şunu bir alalım. İksire neler basılabilir? Duvar falan var abi ya. Üf, gel buraya bas. Şuraya gel abi. Neye bassak şimdi diye düşünüyoruz burada. Evet abi. Geldik buraya. X yayını yapıştıralım, aradan çıksın. Ya da direkt bas abi. Sizler için değerli mi? Şunu buradan yapıştırdık. Bu büyücü kulesini yapıştıramıyoruz. Nasıl abi, nasıl ya? Hiçbir ganimet yok. O zaman bir havanı daha basalım diyeceğim de. Yok ya, olmaz öyle de. Arkadaşlar bence gelelim buradaki bunu basalım. Neyse arkadaşlar. Şuradan şunu alalım abicim. Yeni bir klana da katılalım. Köy düzene girsin. Adam akıllı bir köy olsun. Galatasaray diye bir kulüp var. Arkadaşlar bu arada ben de Galatasaraylıyım ama bütün kulüplere sahip sonsuz. Şuna girelim abi Galatasaray. Bu ne abi ya? Bakın. Neyse. Ya bu ne abi? Bir saniye. Ha, tamam gelsin. Yine arkadaşlar bir savaş yapalım. Bir birlik atın be ya. Atabiliyorsanız atın. Neyse abi gel bir savaş yapak ya. Az önceki köy kötüydü. Biraz yani olmaz o yüzden. Bak arkadaşlar sabahın köründe sizler için video çekiyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Şarjım da şeymiş. Bunu aslında işlerim ama şeylere falan az.
Abi bu ne ya? Hep böyle köy verme bize. Daha bizim de köyümüz öyle olduğu için. Arkadaşlar boğazım aşırı ağrıyor biliyor musunuz? <clears throat> Bu da olmaz abi. Bu da olmaz. Arkadaşlar yakında PUBG videoları gelecek. Ben bu arada PUBG oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir sürü kart videoları çekeyim. Bir kupa ne abi? <laughs> Arkadaşlar bir süre maalesef kart videoları gelmeyecek. Okula götürmüştüm çoğusunu. Oynamak için işte. Arkadaşlar olan oldu ve hoca gördü. Dönem sonunda karnede verecek arkadaşlar. Maalesef ki öyle. Ben üzüldüm yani, hocaya diyorum hocam şimdi alayım yani, karne gününe kadar beklesek olmaz. Yani artık öyle kafaya göre. Abi güzel bir köy çıkar daha yeter ya. 2 saattir arıyorum bir kupalı köy ne abi. Yoruldum abi hadi ya. Uf uf uf. Okulda var. Bir saat sonra. Abi bu ne ya? Bu kupalı olmak ne kötü bir his. Baksanıza abi köylere bakın ya. Allah'ınıza seveyim abi bu ne ya? Allah aşkına bu ne? Ne bu abi ne? Ne? 4 kupa. O ganimetler benim ne işime yarayacak? Bir söyleyin Allah'ınıza. Ama arkadaşlar burada hep ağır savunmaları yükseltmiş ya. Neyse abi bas artık ya. Önüme çıkanı da alacağım ha. Bu ne abi? Abi dalga mı geçiyorsun Allah'ını seveyim. O ne o ne? O ne abi o ne? Oy ben buna alırım abicim. Ganimete zaten pek bir ihtiyacım yok. Ama ben buna bir ışık atayım abi.
Çok rahat bir şekilde indiririm arkadaşlar ben bu köyü. Üçlük geldik abi. Üçlük geldi. Balonları şuradan salayım. Zeppelini şuradan. Sen bir bayıl abicim orada. Don yani. Hadi Zeppelin, Zeppelin şurada in. Bari bir boka yarasaydım be Zeppelin. Pardon, ağzımdan kaçtı bu arada. Ben bu köye üçlük atacağım abi. Atacağız. Bu köye üçlük atacağız. Zor bir köy değil çünkü. Ya ejderhalar niye kaydı abi ama ya? Siz niye buraya kaydınız abi? Baksanıza abi. Neyse ben de bu köyü üçlemezsem. Çünkü şu işçi orada çok kaşındı, bir öldürün ah şükür. Lan okçu hiç öyle bir hasar almadı mı? Nasıl ya? Tamam abi dalın dalın. Dalın ölümüne. Ölümüne hadi. Arkadaşlar bu hesabımı çok özledim yani. Bir tane pisliğin birisi almış. Fakat arkadaşlar onun sonunda buldum onun. Şimdi arkadaşlar onu nasıl buldum biliyor musunuz? Bir ara ben telefonumda onu çekmiştim. Ekran görüntüsü almıştım. A seviye atlamışız. Ve oradan da ID'si falan gözükmüş. Ben de ondan sonra dedim ona. Onun katıldığı kulübe girdim bir klana. Sonra dedim hesap vermezsen kötü şeyler olur bak. Savcılığa veririm. Sonra adam da bir korkmaya başladı böyle. Çevrim çoğunluğa da cevap vermedi bir saat. Sonra verdi. Vermeyeceğim dedi işte bilmem ne. Vermezsen dedi ben de gidip hemen savcılığa veririm. Yani bu konu mahkemelik olur, tamam mı? O da korkmaya başladı tabii artık. Ne yapacağını bilmiyor. Çocuk yani bilmiyorum. En sonunda verdi. Pes etti. Korktu çünkü. Yani arkadaşlar bilmiyorum yani. Arkadaşlar ben öbür bölümde şuraları falan temizleyeceğim böyle. Şu kütük kütük falan ağaç. Şunlar. Bunların hepsini ben temizleyeceğim. Siz orasını merak etmeyin. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sabahın köründe sizin için video çektim ama değdi değiyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Abi sen yavrum. Bir gel gel. Şu taş. Nerede baskı madalyaları? Abi bir tanesini iptal edeceğiz. Sen git abi. Buraya gel abi. Böyle yapmalıydım çünkü iksirim bayağı çoğalmıştı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yine abone olup like atmayı unutmayın ve arkadaşlar görüşürüz.